Ve sevgili Yengeç Burcu yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım Mayıs ayı senin için hangi enerjilerle geliyor? Evet, Mayıs ayında ilk etkimiz onuncu evinde Venüs-Neptün kavuşumu yaşanacak. Bu da özellikle mesleki konularda hayallerle gerçekler arasındaki makasın biraz açılması anlamına geliyor. Ama bu makasın aslında belki zaten açıktı. Senin bu açık olan makası fark edeceğin ve harekete geçeceğini de gösteriyor. Yani istediğin bir şey vardır, yapmak istediğin, kurduğun bir hayal vardır ama bulunduğun nokta bambaşka bir noktadır. Dersin ki ben bundan sonra hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Aynı zamanda çok güzel bir ödül alabilirsin. Çok iyi yaptığın bir işte takdirle karşılanabilirsin. Bu da atacağın ilk adım olabilir. Burada, eee, eğer böyle insanlar önünde nasıl göründüğünle ilgili, hani insanlar beni nasıl görüyor ya da aklımdaki kişi benimle ilgili ne, ne düşünüyor, beni hayatında nereye koyuyor gibi kafa karışıklığı yaratan durumlar varsa burada kendini ortaya koymak isteyeceksin. Yani ben bak buyum, beni de böyle gör, olduğum gibi gör diyeceğin, açık ve net olacağın bir süreç içine girebilirsin. Ama tekrar kariyere geri dönüyorum. Eee, burada belirsiz kararlar, yani bir gün öyle bir gün böyle, bir gün karar verdim başlıyorum, ertesi gün vazgeçtim. Eee, kaçmak mı, kalmak mı, gitmek mi, devam etmek mi gibi ikilemler arasına, eee, zaman zaman düştüğünü fark edebilirsin. Bu noktada hemen karar verip harekete geçmek önemli olacak. Ve devam ettiğimizde bir dolunay yaşanacak on iki Mayıs'ta. Zaten hemen Mayıs ayının başından itibaren bu dolunayın etkileri yavaş yavaş yükselecek. Bu dolunay çok sert bir dolunay. Bu dolunay niye sert? Çünkü tam karşısında Güneş Algol yıldızıyla kavuşumda olacak yengeçler. Ve bu da özellikle aşk hayatınla ilgili senden saklanan sırları öğreneceğin anlamına geliyor. Bir yüzleşme olabilir. Bu noktada, e, sana karşı ilgisi olan, senden hoşlanan birisinin aşk itirafı da gelebilir. Veya aşk hayatında hoşlandığın birisinin gerçekte ne yaptığını öğrenebilirsin. Yani, e, aranızda bir şeyler başlamıştır ama arka planda o bir işler çeviriyorsa ortaya çıkar Mayıs ayında. Hem de on ikisine kadar ortaya çıkar diyor gökyüzü, kimse senden bir şey saklayamaz. Ama şunun altını çiziyorum. Mayıs ayında birisine karşı çok yoğun bir duygu hissedersin. Sonra o kişinin peşinden gidersin. Ondan sonra bir bakarsın yalan çıkar. Bak özellikle de hani böyle çok, e, bir anda kapılıp gittiğin ilişkilere çok dikkat et. Arka planında bambaşka şeyler olabilir. E, çünkü böyle kandırılmalara, yalancı insanlara, biraz böyle çekici görünen ama, eee, böyle içinde bir şeylik olan, şimdi o kelimeyi de kullanmayayım, insanlara da çok açık olacağın bir dönem olacak yengeçler. Bunu nasıl iyiye kullanabiliriz? Diyelim bir duygu hissettim birisine karşı, bak bakalım, eee, bir tanı bakalım. Hani hemen bir atlamamak gerekiyor bu dönemde. Aynı zamanda çok fazla cesaretli olacaksın ve belki de tutkuların, yapmak istediklerin için hiç bulamadığın o cesareti, o böyle büyük adımı atacak cesareti de bulacağın bir ay olacak. Ve, eee, devam ettiğimizde Merkür burç değiştirecek ne zaman? on Mayıs'ta. Bu da özellikle sosyal çevren, arkadaşlarınla ilgili bir farkındalık anlamına geliyor. Yeni insanlarla bağlantılar kurabilirsin, çevreni genişletebilirsin. Hatta hem iş hayatında hem de sosyal hayatında mutlu olacağın, kendini iyi hissedeceğin insanların arasında olmak isteyebilirsin. Bir de şunu söyleyecek yengeçler, ben gelecek planlarımı başkalarının beklentilerine göre artık şekillendirmeyeceğim. Ben kendim ne istiyorsam, nasıl bir gelecek istiyorsam ona göre hayatımı yönlendireceğim diyeceğiniz bir dönem. Ve çevrenizdeki insanları da buna göre belirleyeceğinizi söylüyor. Ve bu ay çok önemli bir geçişimiz daha var. Ee, Satürn, yani karmik gezegen Satürn, Koç burcuna geçecek yengeçler ve sizin yine haritanızın tepe noktası, e, etkilenecek bundan. Şimdi bulunduğunuz bir işte, e, kalıcı olmanız için ya da gelecekte istediklerinizi elde etmeniz için daha fazla çaba ve sabır gerektiğini fark edebilirsiniz. Yani ben işte basamakları kocaman kocaman çıkmak istiyordum ama gördüm ki bu işte daha çok yolum var, daha çok şey yapmalıyım diyebilirsiniz. Ama bu farkındalık sizin alacağınız bir uzmanlık, bir ödülün ardından gelebilir. Yani bir hedefiniz gerçekleşebilir. Hemen arkasından tamam bu hedefim oldu, şimdi bir sonraki hedef için harekete geçiyorum diyebilirsiniz. Bu da oldukça güzel ve olumlu bir etki. Aynı zamanda belki bir alanda kendine güvenmiyorsun Yengeç Burcu. Yani ben işte onu yapamam, bunu edemem. Şimdi Satürn buraya gelince ne olacak biliyor musun? Ben aslında bunu yapabilirim diyeceksin. Belki de hani düşündüğün kadar zor değil. Sadece zaman gerekiyor, çaba gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Çünkü Satürn'ün enerjisi biraz böyle. Onun ödülleri geldiği zaman kalıcı oluyor hayatında. Zor veriyor ödüllerini ama kalıcı bir şekilde veriyor. Bir hedefin vardır, yapmak istediğin bir şey vardır. Dersin ki tamam ben artık yolu biliyorum, nereden gitmem gerektiğini biliyorum, önüme çıkacak engelleri de biliyorum, o zaman şimdi adımımı atıyorum. Belki yeni bir hayat kurmak istiyorsun, belki bir hedefin var, bunun için başlangıç yapmak istiyorsun. Sorumluluğunu alarak başlama enerjisinden bahsediyor.
Ve bu noktada aslında şurayı da tetikliyor olacak. Hani her insanın doğum haritasında belli bir potansiyel vardır. O potansiyelini hayat içerisinde doğru kullanırsa açığa çıkartabilir, gerçekleştirebilir. Burada senin potansiyelin her neyse bunu net bir şekilde göreceğini, yapabileceklerini, elde edebileceklerini fark edebileceğini gösteriyor sevgili yengeç. Ve ay sonuna geldiğimizde burada bir yeni ay yaşanacak. Burası ruhunun en karanlık noktası sevgili Yengeç Burcu. Ee, aşk konusu, ruhunu daraltan konular ya da böyle ruhunda duran, bilinçaltında duran, temizlenmesi gereken, şifaya ihtiyaç duyan alanlar. Belki eski bir acı, belki bir korku ya da bir pişmanlıkla bağlantılı bir alan. Buradaki bir yeni ay senin için aşk hayatında, ya ben bunu yaşadım, bu bir aşk mıydı, bunun adı neydi? Gerçekten şimdi artık adını koyuyorum deme enerjisini beraberinde getirecek. O yaşadığın duyguya gerçekten belki bir anlam vereceğin bir dönem ya da bir acıyı artık şifalandıracağın, hiç konuşmadığın, hep içine attığın bir şeyi artık ifade edeceğini söylüyor ve belki de konuştukça rahatlayacaksın. Belki de ifade ettikçe, e, kelimeler özgür kaldıkça sen de o yarayı şifalandırıyor olacaksın. Bir konuda yanlış yapmış olabilirsin, pişmanlık duyuyor olabilirsin ama hiç önemli değil. Bu yeni ay diyor ki tamam, şimdi bak nerede hata yaptığını gördün, artık bu yüzeye de çıktı, bunu itiraf da ettin, söyledin de şimdi artık hayatını yeniden düzene koyabilirsin sevgili Yengeç Burcu. Evet, Mayıs ayı çok kritik. Neden? Özellikle on iki Mayıs'a kadar olan süreç, ayın dolunaya doğru ilerlediği süreç çok kritik olacak ve bu sizin hayatınızda, aşk hayatınızda, yapmak istediklerinizde, yaratıcı enerjinizde çok yoğun bir etki yapacak. Doğru olanın peşinden gitmeye çalışmak önemli olacak. Gördüğünüz her şey doğru olmayabilir. Ya da bir takım finansal kararlar alırken, e, aşırı uçlarda düşünmeden, e, ayakları yere sağlam basarak ilerlemek doğru olabilir. Bu yeni ay biraz risk, e, dolunay, yeni ah, dolunay <laughs> risk alma iştahınızı artıracak yengeçler. Onu da yapmak istiyorum, bunu da yapmak istiyorum derken çok büyük adımlar atmanız gerekebilir. Ama burada hızlı koşmak yerine Satürn'ü hesaba katarak yavaş, sağlam, emin adımlarla gittiğinizde hayallerinize de ulaşma enerjisinden bahsediyor. Şimdi eğer ki bireysel doğum haritalarınıza bu Mayıs ayı nasıl bir iz düşüm yapacak bunu öğrenmek isterseniz, kendinize özel, tarihli detaylı bir yorum almak isterseniz YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Hemen aşağıda. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.